İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Muhammet Mustafa Mısırlıoğlu da gündemdeki konuları değerlendirdi bugün. Kameraların karşısındaydı. Mısırlıoğlu kentsel dönüşüm konusunda Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'in çalışmalarını ve az önce o yaptığı açıklamalara ilişkin o noktaları takdir ettiğini söyledi. Ama diye de bir parantez açtı. Esnaflara da destek verilmesi çağrısını yineledi. HES kodu uygulamasıyla işletmeler açılsın talebinde bulundu. Son günlerde Afyonkarahisar'da bazı noktalarda yaşanan elektrik kesintileri ve Emirdağ ilçesindeki Suvermez Kavşağı, malum ölüm kavşağı olarak biliniyor orası. Birazdan bununla ilgili de haberimiz var. O noktaya da bir üst geçit veya bir kavşak yapılmasını istedi. Bunu da yetkililere seslendi bu konuyla ilgili. Bakalım İYİ Parti'de bugün neler olmuş, basın toplantısında neler konuşulmuş onu izleyeceğiz.
Değerli Başkanlık Divanı üyesi arkadaşlarım,
İYİ Parti Afyonkarahisar İl Başkanı Muhammet Mustafa Mısırlıoğlu kentte öne çıkan gelişmeleri değerlendirdi. Mısırlıoğlu Emirdağ'da bulunan Suvermez Kavşağı'nın ölüm noktası haline geldiğini ifade etti, çağrıda bulundu.
Emirdağ Suvermez Kavşağı olarak bilinen çevre yolu hemzemin geçitinin acilen köprülü kavşağa dönüştürülmesiyle ilgili adımların atılmasını buradan tavsiye ediyoruz. Burayla ilgili acilen adımlar atmasını bekliyoruz ve buradan da takipçisi olacağız onların.
Başkan Mısırlıoğlu bazı noktalarda yaşanan elektrik kesintilerini de gündemine aldı.
Elektrik kesintileriyle ilgili artık insanlarımıza bıkkınlık gelmiştir. Elektrik kesintileri ilimizde ciddi bir sorun haline gelmiştir. Vatandaşlarımız artık bu elektrik kesintilerinden evlerindeki elektrikli ev aletlerinin arıza vermesinden, motorunun yanmasından, kullanılmaz hale gelmesinden dolayı çeşitli maddi ve manevi zararlar çekmektedir. Ve bununla ilgili de Afyonkarahisar'da bulunan OEDAŞ yetkililerine sesleniyorum. Kesin kalıcı bir çözümle ilgili adımların atılmasını bekliyoruz.
Kentsel dönüşümde fiyatın iki katına çıkması için çalışma yapılacağı ifade edilmişti. Mısırlıoğlu Belediye Başkanı Mehmet Zeybek'i takdir ettiğini söyledi ama dedi.
Kentsel dönüşümde yapılması gerekenlerle ilgili çalışmalarını, dün açıklamalarını saygıyla ince izledim ve takdir ettim. Deprem ilimizin dün veya bundan önceki gün gerçeği değil. Deprem hep var oldu Afyonkarahisar'da. Yani belirlenen rakamın iki katına kadar çıkarılması ile ilgili bakanlık yetkilileriyle görüşerek bu konuyu iki katına çıkarmak için uğraşacağını belirtti. Bu sevindirici bir gelişmedir. Bir şehrülemine yakışan bir davranıştır. Sayın Zeybek bunu yapmakla geç kaldı ama en azından olay daha geçmemiştir. Bir an evvel vatandaşımızın derdine çözüm bulması yönünde gerekli girişimleri yapmasını tavsiye ediyorum. İki katına çıkarmak için yapacağı mücadeleyi takdir ettiğim gibi bunun yetersiz olduğunu da ifade etmek istiyorum.
İnsanımız orada en azından yapılacak kentsel dönüşümde 50 metrekare ise de 60 metrekare ise de başını sokabileceği bir ev sahibi olmasını sağlamaktır.
Esnaflara destek isteyen Başkan Mısırlıoğlu, HES kodu uygulamasıyla işletmelerin açılması gerektiğine dikkat çekti.
Varsa bu esnaflarımızın kredi borçları 6 ay ötelemekle yetmez. 1 yıl, hatta 2 yıl faizsiz öteleyin. Bu insanların yaşayacakları şekilde işlerini kolaylaştırın. Gelin bunlarla ilgili HES kodu uygulamasına geçin. Gelin bunlarla ilgili HES koduyla insanlar iş yerlerini açsınlar, müşteri alabilsinler. Oradaki ekmek iş yerlerinde çalışan insanlar da en azından faydalansın, evine ekmek götürebilsinler.